Avrupa Merkez Bankası sonuçları merakla beklenen Frankfurt'taki toplantısında faiz oranlarını indirirken tahvil alımı yoluyla sürdürdüğü parasal teşviki artırdı. Merkez Bankası yeniden finansman işlemlerinde uygulanan faizi 5 baz puan indirerek %0'a çekti. Yüzde eksi 0,3 düzeyindeki mevduat faizini de 10 baz puan düşürdü, %0,4'e indirdi.
Rates will stay low, very low, for a long period of time.
Toplantının ardından basın toplantısı düzenleyen Avrupa Merkez Bankası Başkanı Mario Draghi, faizlerin uzun bir süredir çok düşük seyrettiğini ve daha fazla indirimin gerekli olacağını öngörmediklerini söyledi.
We don't anticipate it will be necessary to reduce rates further.
Avrupa Merkez Bankası geçen yıl Mart ayında başlattığı aylık 60 milyar euroluk tahvil alım programını genişletti. Varlık alım miktarını Nisan ayından itibaren aylık 80 milyar euroya çıkarma kararı aldı.
We decided to include investment-grade euro-denominated bonds issued by non-bank corporations established in the euro area in the list of assets that are eligible for regular purchases.
Varlık alım programına bu kez yılın ikinci çeyreğinin sonundan itibaren banka dışı şirketlerin tahvillerinin alınması da eklendi. Mario Draghi basın toplantısında Euro bölgesindeki bankalar harici şirketlerin yatırım yapılabilir derecede Euro cinsi tahvillerinin hangilerinin alınabileceğine incelemeden geçirilerek karar verileceğini söyledi.
For banks whose net lending exceeds the benchmark, the rate applied to the TLTRO II will be lower and can be as low as the interest rate on the deposit facility prevailing at the time of
Yeni varlık alım programının bir yeniliği de TLTRO2 olarak bilinen bankaların reel kesime kredi vermesi için uygulanan planın 4 yeni serisinin yapılandırılması. Mario Draghi, her biri 4 yıl vadeli olacak borçlanma programının Haziran'da başlayacağını, faiz oranlarının da mevduat faizi gibi düşük tutulacağını açıkladı.
Mr. Speziale.